Hepinize arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan İnternet Cafe Simulator'a başlıyoruz. Şöyle hemen hızlı bir şekilde başlayalım, zaten bilmeyenler için mobilden oynuyorum şu anda. Biraz karanlık çıkıyorum, çıkıyorum galiba. Şöyle bayağıdır bu arada video çekmiyordum. Çok kusuruma bakmayın. üç ay tatilde çalıştığım için atamadım yoğunluktan dolayı. Şimdi yeniden başlıyoruz. Giriş girişimci hiç para ödemeden ne yapalım? E D Bilginder yapalım. Evet, yaptım. E D Bilginder. Hemen hızlı bir şekilde hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Hadi bakalım, let's go. Evet, başladık. Şöyle biraz hassasiyeti full yapmam lazım çünkü benim telefonda anca öyle oluyor. Ve açız. Şöyle hemen koşturaya yemeğimizi yiyelim. Sonra böyle dönmesi için on beş kere falan döndürmem lazım. Neyse, problem değil. Şu konserveyi de hadi. İçimde kalmasın. Evet, on bin T L olarak başladık. Evet, hızlı bir şekilde internet kafemize gidelim, evimizden çıkalım. Kapı açık kalsın, zaten hırsız mırsız girmediği için çok önemli değil. Şöyle başlamak istiyorum. İlk önce e, ucuz makine olanlardan başlayacağım. Mesela laptop'tan başlayacağım. Bu arada görüş mesafemiz çok kısa, o yüzden kusura bakmayın. Çünkü bağlı, telefon bağlı bir yere olduğu için bir şey yapamıyorum. Neymiş bu, bu ne? Ha, fan. Radyo gibi gör, hani radyo değil de uydu uydu, ha uydu, eski eski uydular oluyor ya, on, onlar gibi gördüm. Evet, her zamanki gibi temizlik. Ben şöyle bir temizleyeyim geleyim.
Fıtı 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 fıtı.
Bu arada arkadaşlar ee, bunu bu, bu, bu bölümleri biraz uzun tut-, tutacağım. Yani yoksa hiçbir şekilde büyümeyiz. Yani tahminim yirmi, yirmi, yirmi dakika diye düşünüyorum. Tabii evini yarım saat çekerim. Editte yirmi dakikaya düşürürüm falan filan. Neyse, biz devam edelim hadi.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı.
Evet, sonuncu da temizlemiş bulunmaktayız. Evet, aha bir tane daha kalmış lan. Dur, hırsız var orada tabii, hırsız var, bizim hırsız. Şimdi oyunu bilmeyenler için mobilde. Aa, neyse kalsın ha. Bir tane satış ta-, tabancamız var. Bu arada şöyle elimi kaldırdığım zaman kamera hareket edebilir. Kusura bakmayın. Bir tane satış tabancamız, bir tane artı on sekiz ve hırsızı dövmek için hırsızı dövmek için sopamız var. Burada saati gösteren bir şey var. Saat var. Şunu şuraya asalım afişi. Koy, koy oraya. Bir tane sıcaklık ölçerimiz var. Hatta sıcaklık şu anda nasılmış? Şu anda warm, ılık yani. Ben bilgisayara oturalım. Şuradan zaten oturabiliyoruz. Gerek yok.
Şöyle oturalım bakalım. Bilgisayar aç. Evet, geldim. Şimdi odaklanalım. Biz zamanlarımıza gelelim. Şu anda on bin T L'miz var. Ne alabiliriz? Bilgisayar kasası. Direkt bence laptop'tan başlayalım ilk önce. Şuradan laptop. Laptop'a bakalım. En pahalı tahminim bence şey yapalım. En pahalıyı alalım. En pahalıyı alalım. Bir tane en pahalı masa alalım. Bir tane de sandalye en pahalılarından. on bin T L bence yeter. Sandalye. Yetiyor mu on bin T L? Ay, evet, yetti. Şimdi bu siparişimiz bir gelsin. Bunlar güzel para kazandıracak tahminim benim. Şöyle duracağım bu arada bir saniye. Şöyle biraz geri çekileyim. Şöyle. Yani gelmiş zaten. Laptopumuzu aldık. Hemen şuraya atalım laptopumuzu. Bug'a girmesin. Sandalyemizi at gitsin buraya. Şu şeyi ver. Bu arada burası çok sıcak, terledim ha arkadaşlar. Harbiden sıcak burası. Ya arkadaşım beni bir bırak. Bug'a girmemesi için şimdi şuraya doğru böyle koyacağım. Bunu da dur şöyle koyayım. Aynen bunu da böyle koyayım. Bir tane de sandalye. Sonra dükkanı açabiliriz. Dükkanı açalım. Şöyle çevirelim. Evet. Tamam. Hırsız. Hırsız döverim seni ha. Allah çalarsın döverim. Yani bu arada şu anda şu şekilde hırsıza vurursak böyle patlattığımız zaman polis ceza yiyoruz polisten. Bir de miner diye bir şey var. Miner'ı ama yapamayız yani. Mobilde miner olmuyor. O yüzden deli para kasamayız miner'dan. Bırakalım buraya bunu. Hiç müşteri gelmiyor bu arada. Aa dur, o, oyun almamız lazım arkadaşlar. Oyun oyun. Oyunlar. Şöyle oyun alalım. Ha dur, iki tane oyun aldık, tamam.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Kalktım lan. Hadi. Nasıl nasıl para getirir ya. Hadi hadi. Hadi. Yapma be. Orada aha bak. Aha birisi gelmiş. Ne bir şey yazıyor mu? Tamam, oyun oynuyor, güzel. Oradan buradan görebiliyorsun arkadaşlar bilgisayarı e, oturdularım şu bilgisayar kısmından. Şu anda bak yetmiş T L artıyor. Şu aşağıdaki kırmızılık kırmızılık dolduğu zaman orası e, kaç e, dolduğu zaman kalkıp gidiyor. Ve şu an beş yıldızız yani. Bu arada ben su alabilir miyim? Allah su, su işine de girebilir miyim bilmem. Gireyim arkadaşlar. Onu yorumlara bir yazın. Bu arada dokuz dakika olmuş. Ne ağır olmuş dakika, dokuz dakika bende. Hiç de ben bilmiyorum kaç dakika olduğunu da.
Bu arada, bu arada arkadaşlar videoya devam etmeden önce bir like'ınızı alırım. Evet, bir biliyorum bayağıdır yokum ama bir like'ınızı çok görmeyeyim be. Diyerek önümüze devam edelim bakalım. Şu an zaten beklemekten başka çaremiz yok arkadaşlar, bekleyeceğiz. Bu arada bak kaç para oldu arkadaşlar. üç yüz dört yüz T L'ye gidiyor, güzel. Çok güzel gidiyor. Ben biraz daha bekleyeyim. Evet, şimdi kalkacak, bakın kalkıyor. Kalktı bakın. Para vermezse eğer bu... Heh, tamam. Bu arada para da vermeye, ver, vermedikleri zaman da vurup da vurarak parayı alıyoruz adamlardan veya kadından. O yüzden sopayı elimizde tutmamız lazım. Bakalım nasılmış. Bir de yorumlar var, bilgisayarlar güçlü. Ben öneririm. Çok güzel. Demek laptoplar iyi, iyi o zaman laptoplar. Çünkü normalde monitörlere bakın. Oğlum bir şey çalmadın değil mi lan? Ha, birisi gelmiş. Tam birisi gelmiş. Şu an tam bir şey iz-, izlemiyorlar. Bakalım ne oluyor, ne kaynıyor. Ya tahmini iki yüz dolar falan bırak, burada bırakacak arkadaşlar. Güzel. Bu arada ben oyuna yatırım yapacağım. Tam daha oyun aldım.
Bir kerecik güler misin?
Aldım. Bir tane daha bastım. Hadi be. Ya yapma be. Aa, hırsız hırsız gidiyor gidiyor. Lan. Lan koş. Ağzına vururum senin. Mesela arkadaşlar yani bak. Böyle hırsız çaldı mı? Allah görmeseydik var ya. Oo, gitmişti. Bu arada kalktı, şey de kalktı. Bırak, laptop gitti şimdi, müşteri de gitti. Şimdi kötü yorum yapma ihtimali yüksek arkadaşlar inşallah. Kötü yorum yapmaz. Koy şöyle şunu. Sopamı da var la, sopanı, sopayı da ortasında bırakmayın. Ortasında. İnşallah Allah'ım güzel yorum yapmışsınızdır. İnşallah kötü yorum yapmamışsınızdır. Güzel. Tamam. Sıkıntı, oyun sesini biraz arttırmamız lazım. Evet biliyorum. Tamam. Yani bunlar var. G T O altı, Half-Life üç, Zifa iki bin yirmi, Hyper Bunker iki bin yetmiş yedi var ya çakma olarak. Oynayan kimse yok. Güzel.
Ha, bu da müşterileri rahatsız etme ihtimali var. Allah, sana vurmak istememiştim Allah. Ya hayır ya, onu sana vurmak vurmayacaktım ben ya. Bak kötü yorum yaptılar mesela şu anda arkadaşlar. Buraya gitmeyin, sahibi bana be-, beyzbol sopasıyla vurdu. Dayak yemeyi se-, seven gitsin diyor. Burada diyor ki bir evsiz geldi ve sadece ısınmak istedi ama bu adam onu dövdü diyor. Bak mesela burada ceza yedik mesela faturalardan yedi yüz otuz dokuz lira mesela yani. Zor arkadaşlar, zor. Gerçekten bu oyunları bazen simülasyon oyunlarını seviyorum ama zor. Bir de bu, bu oyunu yapanın bir de Board Officer diye bir oyunu var. Onu da oyunu oynayayım mı? Yorumlara onu da yazın. Şu an şunu da şu dakika. Bu dakika iz, izle, izlemişsindir herhalde. Olsun, ben yani çekiyorum. İ-, izlemiyoruz ama olsun.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Oo bak bu güzel para çık bırakacak ha arkadaşlar, dikkatli olun. Güzel para çıkıp bırakacak. Bir de saatimize bakalım. Saat dokuzdan sonra müşteri gelmiyor çünkü. Tamam, saat yedi. yedi. Bu arada ilerleyen bölümlerde eğer beğenirseniz bura, buralar açacağız. Bunun bir de üst katı var. Oraları açacağız. Buralara yani benim düşüncem Baba ve P C ve üç tane bilgisayar yayıncı bir kol yayıncı şey gibi yapmak istiyorum. Bur-, buraya da aynı şekilde. Yani pa, pa, aslında artık para bok gibi oldum kısacası arkadaşlar yani. E, istediğimiz kadar harcayabileceğiz o paraları. Çok güzel olacak o yüzden. Bekleyeceğiz yani, beklemekten başka yok. Bekleyelim bakalım.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Bu arada arkadaşlar tahminimden daha fazla gidecek. Ben dört yüz demiştim galiba. Bu yedi yüze kadar yolu var bunun ya. Bunun yedi yüze kadar gerçekten yolu var. Bir gün zaten yaklaşık kaç dakika sürüyor lan? Açtık işte. Bak bakacağız arkadaşlar kaç saat sürüyor. Bu arada saat sekiz oldu. Saat şu anda sekiz. Yani oyunda sekiz, burada sekiz değil. Yanlış anlamayın. Ne oynuyorsun lan sen? Ne oynuyor lan bu? G T O altı mı oynuyorsun? Ne almıştık galiba onu oynuyor. Burada bu arada spotçu var. Yani ikinci eli mesela Zamazor'da daha pahalıya aldığım şey burada daha ucuza verebiliyor. Rastgele her gün rastgele çıkıyor. Mesela kulaklık var. O, o, e, Zamazor'dan bakıyorsun bunun kalitesine, güzel olup olmadığına. Mesela ben bunu bildiğim için yani bu güzel bir yani konsol. Yani bu fan zaten iki, iki, iki çeşit fan var yanlış hatırlamıyorsam, bu da kötü olandı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bakacağım, dur merak ettim lan, kaç para koydu bu? Allah. Kaç para bıraktı bu? Bu arada koruma ve şef alabiliyorsun. Hani yemek istediği zaman şeften alıyorsun. Koruma da içeri hırsız girmeyi, o evsizi, evsizin girmesini döver para vermesi. Aa, para, para vermedi. Bak mesela para vermedi. Bak bak vermedi, hangisi lan şu. Bak bir üzerinde süresi var, hop paramızı aldık. sekiz yüz kırk üç lira oldu. Hı, e, koruma da hırsızı, evsizi ve e, para vermeyenleri dövüyor. Yani yani bir nevi bayağı rahatlamış oluyoruz. Saat kaç olmuş bu arada? Saat bu arada dokuz olmuş. Dükkanı kapatalım. Dükkanı kapatalım. Yapacağım bir şey yok dükkanda. Olmazsa her gün bir bölüm çekeriz arkadaşlar. Her, her bölüm. Dur şunu buraya bakalım, yoksa aşk yaparız. Ee, her bölüm bir gün olsun arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şu anda zaten on yedi on sekiz dakikaya gösterdi. Mesela şöyle ben koştur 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 koştur. Evet, yatalım hemen. Oyunumuzu kaydetsin çünkü ya yatmadan oyunumuzu kaydetmiyor başka şekilde. Evet. Evet arkadaşlar. O zaman videonun ya sus lan be. Videonun sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki İnternet Cafe Simulator'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.